Merhaba dövüş severler. İbo Aslan Junior Tafa maçı 27 Eylül'e ayarlandı. Bu maçta Junior Tafa'nın dövüş tarzını mercek altına alacağız ve maçın nasıl geçebileceğine dair tahminlerde bulunacağız. Junior Tafa eski bir kickboksör ve boksör. Ayrıca bir de MuayThai maçı var. Yani ayakta oldukça tecrübeli ve tehlikeli bir isim. Güçlü yumrukları ve tekmeleriyle rakiplerini knockout etme potansiyeli yüksek. Agresif bir stile sahip ve maçları bitirmeye odaklı bir dövüşçü. Ancak Tafa'nın bazı zayıf yönleri de var. Özellikle savunma konusunda eksiklikleri olduğu ve fiziksel olarak kendisinden daha güçlü rakiplere karşı zorlandığı biliniyor. Ayrıca yer dövüşünde de bazı açıkları olduğu apaçık ortada. İşte tam da bu noktada İbo için fırsatlar doğuyor. İbo Aslan Tafa'nın ayakta dövüş gücüne karşı dikkatli olmalı. Ancak Tafa'nın savunma zayıflıklarını ve yer dövüşü eksikliklerini iyi değerlendirebilirse maçı kendi lehine çevirebilir. İbo Aslan'ın stratejisi Tafa'yı yere indirmek ve orada üstünlük kurmak üzerine kurulu olabilir. Eğer maç ayakta devam ederse Tafa'nın güçlü vuruşları İbo Aslan için tehlikeli olabilir. Ancak İbo Aslan'ın da kendi güçlü vuruşları ve dayanıklılığı var. Bu maç ayakta dövüş ile yer dövüşü stratejilerinin çarpışacağı bir mücadele olacak gibi görünüyor. Junior Tafa'nın agresif vuruşları ve İbo Aslan'ın çok yönlü dövüş yetenekleri bizlere unutulmaz bir maç izletecek. Umarım bu maçta gerçek İbo'yu görürüz. Siz bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.